Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol'un birbirinden karizmatik fotoğraflarını sizler için bir araya derleyip video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.